Merhabalar, ben Pilates antrenörü Tuğçe Özduman. Manisa Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak evlerinize konuk olmaya geldik. Evde kaldığımız bu süre boyunca beslenmemize, omurga sağlığımıza ve en önemlisi bağışıklık sistemimizi güçlendirmeye dikkat ediyoruz. Bütün enerjinizi topladıysanız hep beraber egzersizlerimize, egzersizlerimize geçelim. Evet, ısınmalarla başlıyoruz. Baş önde yarım daire çeviriyorum. Aynı şekilde arkaya aldım. Sırtımı mümkün olduğunca dik tutmaya çalışıyorum. Evet, yana aldım şimdi. İki sağ, iki sol. Evet, ellerimi omuz başlarıma alıyorum. Arkadan öne tam bir daire yapıyorum. Aynı şekilde geriye doğru. Kollarımı açıyorum yanlara doğru. İki kez omurgamdan esniyorum. Nefes verirken merkeze geldim. Ve diğer tarafa aynı şekilde iki defa esnedim. Merkeze geliyorum. Devam. Son bir tane sağ ve sol. Bravo. Hemen parmaklarımı birbirine geçirdim. Avuç içlerimi yukarıya doğru çeviriyorum ve parmak uçlarıma çıktım. İyice uzuyorum yukarıya doğru. Evet, indim ayak tabanlarıma. Bir bacağımı yana doğru açtım. Dizimi büküyorum. Kalçamı arkaya doğru yasladım. Elimi içeri aldım ve buradan yana doğru uzuyorum. İyice uza. Evet, hiç dikleşmeden diğer kolumu içeri aldım ve diğer dizimi bükerek uzuyorum. Evet. Göğsümü aşağıya doğru uzattım. Sırtım düz. Kalçamı arkaya doğru bastırdım ve çapraza doğru uzadım. Ortaya geliyorum. Nefes aldım. Nefes verirken diğer tarafa.
Son bir tane. Ve yavaşça bacaklarımı kapatıyorum. Hemen bir kolumu çekerek esnetiyorum önde. Ve çektiğim kolumu arkaya alıyorum. Dirseğimi aşağıya doğru bastırıyorum. Ve diğer kolumu önde çektim. Dirseğimi arkada bastırıyorum. Evet. Hemen iki kolumu yukarı aldım. Dirseklerimi hafif sırtıma doğru götürüyorum ve aşağıya doğru indiriyorum. Nefes ver yukarı. Nefes al, bükerek sırtına indir. Bravo, süper. üç, dört, beş, altı, son iki tane, yedi ve sekiz. Bravo. Bacaklarımı kapattım. Ayak parmak uçlarıma doğru esneyeceğim. Eğer çok bacaklarınız zorlanıyorsa hafif dizlerinizi bükerek aşağıya doğru uzanabilirsiniz. Evet, sırtımı mümkün olduğunca dik bir pozisyonda aşağı indiriyorum. Ve esniyorum minik minik. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve dikleştim. Bir bacağımı öne alıyorum. Parmak ucum kendime doğru flex pozisyonunda. Ve burada esnemeye devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Öndeki bacağımı geri aldım. Ve diğer bacağımı öne alıyorum. Parmak ucum flex'te. Hazır. bir, iki, üç, dört, beş ve geri. Evet, bravo. Birazcık aktif ısınmaya geçeceğim. Jumping ile başlıyorum. Eğer aktif ısınma zor geliyorsa e, yavaş yavaş ilerleyebilirsiniz bu şekilde. Ya da çift kol. Evet, hazır, jumping ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve bıraktık. Hemen açtım bacaklarımı. Derin bir nefes alıyorum burnumdan. Ağzımdan verdim. Bir tane daha.
Evet. Parmaklarımı birbirine geçiriyorum. Yine jumping formunda. Evet, bacaklarımı açarken kollarımı yukarıya doğru alacağım. Hazır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve bıraktık. Bravo, süpersiniz. Hemen nefes al burnundan. Ağzından ver. Al burnundan. Ağzından ver. Son bir tane. Evet. Kapatıyorum bacaklarımı. Evet, zıt kol, zıt bacak. Diz çekeceğim şimdi. Eğer inaktif yapmak istemiyorsanız bu şekilde devam edebilirsiniz. Evet. Hazırsanız on tane yapacağız. üç, iki, bir ve başladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bırak, yedi, sekiz, dokuz, on ve bıraktık. Hemen nefes al. Nefes ver burundan. Bir tane daha. Evet, süper. Şimdi makas şeklinde yapıyorum ayaklarımı. Evet, hazır. Yine zıt kol, zıt bacak. beş, dört, üç, iki, bir ve bıraktım. Evet, açtım bacaklarımı, parmak uçlarım çapraza bakıyor. Evet, belimden es vermeden, bel boşluğu oluşturmadan yapacağım bu hareketi. Kalçamı arkaya doğru yaslıyorum. Parmaklarımı birbirine geçirdim. Ve bir sandalye oturuyormuş gibi düşünün. Yukarı doğru çıktım ve bacaklarımı ittiriyorum kendim. Nefes verdim. Nefes al aşağı. Nefes ver yukarı. Burada dizlerinizin öne gitmesine izin vermeyin. Evet. Nefes al aşağıya. Nefes ver yukarı. Son beş. dört, üç, iki, bir ve bıraktık. Evet, süpersiniz, bravo. Hemen mat egzersizlerine geçiyoruz.
Bacaklarımı uzattım. Ve ilk önce parmak uçlarıma doğru esneyeceğim. İyice uzan. beş, dört, üç, iki, bir ve bırak. Evet, aynı pozisyondayım. Oturma kemiklerimin üzerindeyim. Sırtım dik. Aynı şekilde ileriye doğru uzanıyorum. Gidebildiğiniz yere kadar gidin. Eğer bacaklarınız izin vermiyorsa dizlerinizi bükebilirsiniz. Evet. İyice gidiyorum. Evet, beş, dört, üç, iki, bir. Yavaşça dikleştim. Hiç pozisyonunuzu bozmayın. Dirseğinizi içeri doğru alın. Zıt kol zıt bacak. beş, dört, üç, iki, bir ve dikleşiyorum. Diğer dirseği içeri aldım. beş, dört, üç, iki, bir ve kapattım bacaklarımı. Parmak uçlarım flex'te kendime doğru çekili bir vaziyette. Kollarımı ileri doğru uzattım. Leğen kemiklerimi pelvisi içeri doğru alıyorum. Nefes verirken omurga düzleminde uzandım. Nefes alırken omurlarımı tek tek üst üste koyarak dikleştim. Devam. Nefes verirken ileri. Nefes alırken omurlarını hisset, karnını hisset ve dikleş. Süper. Nefes ver ileri. Nefes alırken dikleşiyorum. Süper. Devam. Son iki tane. Ve dikleştim. Hiç bozmuyorum pozisyonumu. Avuç içlerim aşağıya doğru paralel. Yere doğru bakıyor. Sanki belinizden biri sizi bastırıyormuş gibi yukarı doğru uzayın iyice. Evet. Kollarınızın açısını bozmadan iki kez esneyin. Nefes verin, merkeze gelin. İki kez esne. Nefes ver, merkeze gel. Son bir tane sağ ve sol. Evet, süpersiniz, bravo. Sırt üstü yatıyorum. Evet, özellikle sırt üstü yaptığınız hareketlerde bel boşluğunuz açılacak ve bunu engellemek için pelvisi leğen kemiklerinizi bir tık geriye doğru çekin. Tam belinizi yapıştırmıyorsunuz mete. Bir santim aralık kalacak şekilde ayarlıyorsunuz. Evet. Kollarımı yukarıya, kulaklarım hizasına alıyorum. Bel boşluğumu ayarladım. Nefes aldım. Nefes verirken kürek kemiklerin altına kadar göğüs kafesinden yukarı kalktım. Al nefes geriye. Verirken yukarı. Devam.
Son beş, dört, üç, iki, bir. Ve burada kaldım. Kollarını yukarıya doğru, tavana doğru uzat. Evet, burada sekiz tane vuruş yapıyorum yukarıya doğru. Hazır. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve yavaşça geriye. Eller kalça yanında. Bacaklarımı tabletop dediğim masa pozisyonuna alıyorum. doksan derecede tamamen. Yine bel boşluğumu ayarladım. Evet. Dizlerimin açısını bozmadan bir sağ parmak ucu mete değiyor. Nefes verirken yukarı aldım. Bir sol. Devam. iki, üç, dört, beş. Son bir tane. Evet. Tekrar tabletop pozisyonundayım. Çift parmak ucu değiyorum. Bel boşluğumu açmıyorum. Nefes ver. Tekrar tabletop'a. Devam. Sırtını mete bastır. Yukarı kalkmasına izin verme. Süpersiniz. Harika. Devam. Son üç, iki, bir. Ve yavaşça indirdim bacaklarımı. Leg circle yapacağız. Bir bacak yukarı aldım, bir bacağımı. Yine bel boşluğumu ayarladım. Eğer bacağınızın gerginliği size izin vermiyorsa bacağınızı uzatmaya, yine hafif büktünüz ve dairenizi bu şekilde daraltabilirsiniz. Evet, hareketi yaparken çok fazla kalçamı ve belimi oynatmamaya çalışacağım. Nefes alırken daireye başladım. Nefes verdim, tamamladım. Bir, iki, üç, dört ve ters yöne. Bir, iki, üç, dört ve yavaşça indirdim bacağımı. Ve diğer bacaktayız. Hazır. Nefes alırken başlıyorum. Nefes verdim, tamamladım. Bir, iki, üç, dört ve ters yöne. bir, iki, üç, dört ve yavaşça bıraktım. Evet, bir yapıyoruz hep beraber. Kalça çalışacağız. Bacaklarımı kapattım. Yine nötrdeyim. Nefes aldım. Yuvarlak sırt yapacağız. İlk önce verirken nefes, kalçamı, belimi, omurlarımı kürek kemiklerine kadar kaldırıyorum. Nefes aldım, verirken tek tek kürek kemiklerimden başlıyorum. Omurlar, bel ve kalça aşağıya. Süper. Ver nefes yukarı. Al nefes verirken aşağıya yavaşça. Evet, bu hareketi hissederek yapıyoruz yavaşça. Nefes ver. Al nefes yukarıda, verirken tek tek aşağıya doğru indir. Başınızın yukarıya doğru bakmasını, başınız yukarıya doğru bakacak. Hiç sağa sola çevirmeyin. Metlerde aynı hizada hizalanmaya dikkat edin. Süper. Son iki tane. Son bir tane ve yukarıda kalıyoruz. Kalçanın mükemmel çalıştığı bir hareket. Şimdi ayak tabanlarını yere iyice bastır ve yeri kalçaya doğru çek. Hiç ayaklarını oynatma. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve yuvarlayarak aşağıya indiriyorum. Süper. Bir uzatın bacaklarınız rahatlasın. Evet, tekrar aynı pozisyona geldim. Düz sırtla yapacağız şimdi bir iç. Burada yine bel boşluğumu kapattım. Pozisyonumu hiç bozmadan direkt kalçamı nefes verirken yukarıya doğru kaldırıyorum. Nefes aldım, verirken direkt kalçamı ilk indiriyorum. Nefes ver yukarı, al nefes, verirken direkt kalçayı indir. Süper. üç, dört, beş, altı, son bir tane. yedi ve kal. Aynı şekilde ayak tabanlarını bastır, yeri kalçaya doğru çekmeye çalış. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve direkt kalçayı aşağıya doğru indirelim. Ellerimi başımın arkasına aldım. Bir nefes alıyorum. Nefes verirken rotasyon yapıyorum ve altta kalan dirseğimi takip ediyorum. Nefes alırken geriye. Nefes ver diğer tarafa. Nefes alırken geriye. Burada dirseklerinizi kapatmamaya özen gösterin. Açısını hiç bozmayın. iki, üç, Dört. Evet, son bir tane sağ ve sol. Evet, süper. Şimdi aynı pozisyona geliyorum. Kürek kemiklerinin altına kalkacağım. Burada sabitliyorum kendimi ve boynumun arasında küçük bir top olduğunu farz ederek burayı kapatmıyorum kesinlikle. Bir bacağımı yukarı aldım. Nefes aldım, indirdim. Nefes verdim, flex'i yukarı aldım. Point karşıya olan parmak ucum, flex kendinize olan parmak ucunuz. Point aldım aşağı, flex aldım yukarı. Son üç, iki, bir ve değiştiriyorum. Sırtını koy, rahatla. Nefes alıp vermeye devam et. Nefes al, al, nefes verirken kürek kemiklerinin altına çık. Bir bacağını uzat. Flex'tesin. Point aldın, nefes aldın, flex aldın, nefes verdin. iki, üç, dört, beş ve yavaşça geri. Hemen yan dönüyorum. Dirseğimin üzerinde konumlanıyorum. Aynı hizadayım. Met-, metimin tam ortasında. Yan karnım yukarıda. Yukarıdaki elim destek veriyor önde bana. Yine bel boşluğumu bu harekette de kapatıyorum ve nötre geldim. Evet. Yan karnımı aşağıya doğru düşürmeden bir bacak yukarı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve bıraktık. Şimdi aynı şekilde diğer tarafa yapacağım. Dönüyoruz hemen. Dirseğimin üzerindeyim. Yan karnım yukarıda. Öndeki elim destek veriyor ve metin tam ortasına hizalandım. Evet, hazır. Nefes ver yukarı, nefes al aşağı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve bıraktık. Hemen dönüyorum. Dört ayak pozisyonuna geldim. Kalçamı topuklarımın üzerine bastırdım, bıraktım ve esniyorum burada. Tekrar dört ayak pozisyondayım. Yine belimi aşağıya bırakmadan zıt kol zıt bacak yukarıya kaldırdım. Nefes aldım. Nefes verirken değiştiriyorum. Yavaş ve dengeli bir şekilde yapıyoruz. Süper. Devam.
Son iki. Ve bıraktım. Tekrar esniyorum. Hemen yüzüstü yattım. Kalçam ve bacaklarım aktif durumda. Kollarımı ileriye doğru uzattım. Nefes alırken dirseklerimi sırtıma doğru bükerken göğsümü karşıya doğru açmaya çalışıyorum. Nefes veriyorum aşağıya. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve ellerimi hemen başımın yanına aldım. Nefes alırken yukarıya kalkıyorum, sıvan. İyice uzuyorum tavana doğru, uza. Ve bacaklarını aktif tut. Nefes verirken dirseklerini bük, karnını yavaş yavaş indir aşağıya doğru. Evet, göğsün ve başın. Nefes al yukarı. Nefes ver aşağıya. Yukarı çıktığında omuzların kulaklarından uzak olsun, aşağıda olsun. Son bir tane. Evet. Hemen kalçayı kaldırdım. Oturma kemiklerimin üzerindeyim. Parmaklarımı birbirine geçiriyorum. Ve göğsümü karşıya doğru açıyorum. İyice uzadım. Bekliyoruz burada. beş, dört, üç, iki, bir ve bıraktım. Şimdi dizlerimin üzerine çıktım. Evet, kontrollü bir şekilde yapıyorum. Bir elimi topuğumun üzerine koydum. Dengemi sağladım. Ve diğerini çapraza doğru uzatıyorum. Bekledik. beş, dört, üç, iki, bir. Yavaşça dikleştim. Diğer elimi topuğumun üzerine koyuyorum. Evet, beş, dört, üç, iki, bir. Dikleşiyorum. Şimdi yavaşça iki elimi koyacağım. Evet, kaldık. beş, dört, üç, iki, bir ve yavaşça dikleşiyorum. Evet, hemen yavaşça ayağa kalktım.
Başımı geriye doğru ittiriyorum. Ve kaldım. beş, dört, üç, iki, bir ve öne aldım. beş, dört, üç, iki, bir. Hemen yana aldım. beş, dört, üç, iki, bir. Diğer taraf. iki, bir ve yana doğru uza. Kal burada. beş, dört, üç, iki, bir. Diğer taraf. iki, bir ve bıraktık. Evet, bugün tam vücut hareketlerine çok güzel bir egzersiz programını beraber yaptık. Bizlerle beraber egzersiz yaptığınız için çok teşekkür ederim. Bir dahaki egzersiz programında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.